Herkese merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, geçtiğimiz bölüm tam olarak kaldığım yerden tekrar devam ediyorum. Bu arada Tarpor'u düşüyor. Vur lan kuyruğuna. Ağaca çarpar o ya. Geliyor mu bana? Geliyor, güzel. Gelemiyor. Güzel. Saldır, saldır. Abi her şeyi tek atıyor ya. Bom bombastik bombastik yapmıyor. Tarpor'u bekliyorum. Arka arkaya atmıyorum. Çünkü Tarpor veriyor. Slow Raptor var ama sen çok uzağa gittin ya. Tekrar geri gelmen lazım. Giganotosaurus'un huyudur arkadaşlar. Vallahi önüne gelene tek atıyor abi. Tam bir psikopat. Ama biz bunu bayıltamayacağız gibi geliyor bana. Çünkü biraz az tarpor veriyor. Silah biraz az hasarlı. Ondan dolayı da olabilir. Biraz uğraşacağız. Biraz biraz uğraşacağız. Her uğraşın sonu mutlak başarıdır. Yarısına geldik bile. Zaten oğlum neredesin? Kuyruğuna tükürdüğüm. Biraz daha, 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 biraz daha. Lan an, an. Tamam, bir daha vurduk. altı yüz oldu. Yarısına geldik. Aynen, aynen öyle istikamette koşarsan kafacığına yiyeceksin. Silah her vurduğumda ekstra fazladan geliyor mu ona bakacağım. Birazcık geliyor. Normal okla bunu bayıltamazsın zaten. O tarz şeyler fayda etmez buna. Ben üstümdeki şey var ya, o mızrak. Onunla vursam bile o bile fayda etmez. Ama ben bunun kaçacağını zannetmiyorum. Bayılmaya yakın kaçacağını düşünmüyorum ben bunun. Saldıracak yani. Abi bunu aldığımı bir düşünsene ya. Ana, hadi oyun bitti oğlum. Ben her şeyi keserim ki bununla. Diye düşünüyorum herhalde. Öyledir, bilmiyorum.
Buna bu kadar vurarak bayılttıysa Dragon'u tekte bayıltırım bence. Kaçıyor mu kaçmıyor mu anlamadım ki. Geliyor gidiyor. Geley gidey. Geley gidey. Saldırıyor, durmadan saldırıyor bir de. Psikopat. Durmak yok. Aşağı insen beni yiyecek bir lokmada. Şerefsiz. Çok da hızlı koşuyor. Hırbo. Galiba kaçıyor. Muş. Bir daha vurdum lan. Kaçmıyormuş, geliyormuş. Kaçıyormuş. Bir daha vurdum. Bence kaçıyormuş, fake'i veriyor ama. Neyse bir gidelim bakalım. <clears throat> Gittiği yere kadar kovalayacağım onu. Oğlum nereye gittin sen? Ya arkadaşım nereye gidiyorsun? Gözünün yağını seveyim. Ferini seveyim. Bütün tarporun geri gelecek. Anasını satayım ya. Uç. Peki tırışka mı? Ya bir dur. Yes be. Ne atlarmışım be. Vur lan kıçına kuyruğuna bir. Oğlum nereye gidiyorsun sen ya? Ya ya sabır selamet. Arkadaş köpek gibi peşinde koşuyorum ya. Ulan ne gigaymışsın be. Sıkış şurada bir yerde ya. He? Galiba burada kaldı. Bayıldı. Oh be. Arkadaş ne zormuşsun sen ya. Sen ne baş belası bir şeymişsin ya. Evet, tarporu çabuk gider mi acaba? Lezzetli et hemen çak şuradan hızlıca. Yes of course. Var mı bir tehdit? Yok. Okey.
Bak hızlı düşüyor. Abi de kontrol edilmiyormuş. Oğlum giga aldım lan. Üçüncü bölüm lan. What? Olaya bak. What are you doing? Paşam. Ama sen bir nokta bir değildin. bir nokta iki iydin. Seni almam bence bir şey değiştirmeyecek gibi hissediyorum ama. Böyle bir hisse kapıldım. Niyeyse acaba. Acaba ama. Yani. Bence bu bundan daha güçlü. Öyle hissediyorum. Bilmiyorum. Benimki his sadece bu arada. Kesinlikle his. Aksini iddia etmiyorum. Bu oka gerek kalmadı. Buna da kalmadı. O yüzden şöyle yapacağım. Şundaki aksesuarı alacağım. Buna da gerek kalmadı. Şu güçlü şeye takalım aksesuarı da en azından şu arbelete oku moku al. Burada bundan iş yok. Yanlış yere koyduk onları. Tamamdır bu. Buna da gerek yok. Tamam. Şöyle yapalım. Ee, buna da gerek yok. Peki. Silah yaparsak shotgun. Belki shotgun koyarım oraya. Ee, bunun haricinde bize bir şey lazım mı? Değil. Tamam. O kadar parçada problem yok. Şimdi Giganotosaurus'a diyorlar ki Alpha Gigant diyor. Muhtemelen burada Giganotosaurus'un saddle'ı yok. Yok. Normal Giganotosaurus'un saddle'ını kendimiz yapacağız. Anladığım kadarıyla öyle. E, tabii bunu yapabilmem için benim level almam gerekiyor. Kaç levelde açılıyor Allah bilir. Oğlum niye sa- sağımdan antin kuntin sesler geliyor? Tamam şimdi Giganotosaurus'a binemiyoruz. Neden binemiyoruz? Çünkü Gigan eğeri yanlış bilmiyorsam doksan altı levelde açılıyor. Ben o kadar levelim yok şu an. Sadece aldık. Ee, binmesini yapamayacağız. Ama ben bu Raptor'la bir ufak çaplı bir fight kapışmasına girmeyi planlıyorum. Yok, hasarını merak ettim. Ne kadar çok vuracak, ne kadar az vuracak. Az vuruyor. Pascal Numa.
İçimiz dışımız Rex oldu lan. Artık o neden canın doluyor senin? Allah Allah. Ama bu haksızlık değil mi? Tam öldüreceğim. Abi canı, canı doluyor ya. Enteresan bir şey. Hasar verdik bakalım. Fark faydası olacak mı? Sen kaç levelsin? Göremiyorum ki. Bir tek sağlık. Ben level alıyor muyum? İki level de bana geldi. Level kasma avantajı olarak işime yarayabilir. Bununla beraber bir şeyleri öldürmek. Çünkü levele ihtiyacım. Aşağıda alfa vardı ya. Aslında o alfaya bununla girişsem öldürebilir miyim? Hiçbir fikrim yok. Bu arada şey yok. Demeyi çok. Burası mağara. O demin bu mağaranın içine girmedi mi? Buraya girmemiş dayı, tamam. Buralarda bir yerde olman lazım senin. Mağaradan çıktım ya. Crash mreş verme. Önce demin girdi saydı, şimdi çıktı saydı. Peki. Ee, şöyle yapalım. Alfa diyelim, yakın, en yakın. Geldi bir şey. Prime Alpha Raptor. kırk dört. Neredeymiş abi? Dibimde gösteriyor. Şu değil mi lan? Şu ne? Bu işte. Ama benim canım fazla gidiyor. Niye acaba? Acaba yaktığı için mi? Olabilir mi? Level lazım. Bunu öldürürsem güzel bir X P gelecek bize. Öldürürüm ya. Çok etkilemedi. Diğer alfa çok fazla vurdu. Trike. Ama bu o kadar etkili değil. Bir tane daha altta var. Orada geziyor bak. Davar gibi. Bayağı item geldi. Güzel. elli iki level geldi dayı. Yok daha neler. Bana da yirmi level geldi. Yuh.
iki bin, iki bin yapalım canım. Enerjiyi de arttır. Sağlık açtık. Ee, direnç, direnç, direnç. Tamam. Ben yüz beş level oldum dayı. kırk yedi level geldi. Hayvan. yedi yüz onluk geldi. Peki. O biraz daha iyi. Kalsın. Ee, deriyi alalım. Şunu al. Bunlara gerek var mı? Askernet, kastörle. Bunları zaten askernet haline getiriyorum ben. E tabi direkt üretmek ayrı bir şey. Dalyodon kullanmayacağıma göre. Bu ne? Trike da kullanmam. Bunu alalım. Etleri alalım. Geriye kalanı atalım arkadaşlar. Etini. Şu sağlığını biraz yüksek yükselteyim. iki yüz elli K yapalım. Kalanı hasara basacağım. Tamam. Sonra da şu arkadaşa bir alalım. Yani çıkaralım tekrar. Tamam. Atalım etini üstüne. Haydi bakalım bismillah. Sen nesin? O kadar hasar verdim lan ben. Hiçbir faydası olmadı. Paşam geliyorum. Anam babam. O hayvanı araya aldılar lan. Şerefsizlere bak. Bak bin kırk, bin yüz kırk vurmaya başladım bak. Hasarım arttı. Ben de diyorum niye az vuruyor? Enteresan. Güzel. Böyle alfaları kestikçe itemler geliyor abi. Siyah inci de bizim için önemli. Deri de önemli. Buna gerek yok. Gerek yok. Gerek yok. Raptor'a da gerek yok. üç yüz on iki. Oo. O işime yarayabilir. Bir daha alfa geldi. Ulan ne çok geldiniz lan siz. Bu normal alfa raptormuş bu arada. <laughs> Bildiğimiz alfa raptor bu. Sıradan. Sıradan kopma. Yani oyunun kendi health potluk bir durumum yok. Zaten modsuz oynamıyorum. Modsuz olsa belki işime yarar da. Modlu olduğu için pek de bir işime yaramaz. Ben level max oldum. Fjordur'da max level yüz beş mi? Ben anlamadım. Yani yüz beşin üstüne çıkmıyor mu? Mesela şimdi eve gidip merak ediyorum. Neyi merak ediyorum? Giganotosaurus'u tabii ki. E, Giga ile bir atraksiyon yaşayalım değil mi? Bence şart. Tamam, bu ortalığın içini etmiyor. Ediyor da etmiyor da diyelim. Hem ediyor hem etmiyor. Öyle bir şey.
Bu terör bir abi çok fazla item istiyor ya. Bunun gerek yok ya abi. Ne gerek var? Zaten üç yüz yirmi beş yapmıyor muyduk? Maksimum üç yüz yirmi beşe kadar çıkıyor zaten. Ne gerek var ya? Hiç gerek bile yok. Bana kalırsa yani ne gerek var? Oğlum bu mod bu kadar mı lan? Bu modda bu kadar mı item var yani? Anunnaki Matrix hepsi açıldı. Açıl, açılması mesele değil, anlamadım. Ee, bu kadar mı yani? Gamma Makeup. Oo, bunları almak ölüm yani. Bir şey muhtemelen evcilleştiremeyecek bir şeyler var herhalde anladığım kadarıyla. Onları evcilleştirmek birazcık ölüm. Oyunda o ölümü bize yaşatacak galiba. Öyle bir his, öyle bir şey sezdim yani. Diyeyim. Bu arada geç, geçmiyormuş. Tamam. Ben şu soul tabancasını neden yapmıyorum? Neden demiyorsunuz? Abi niye soul tabancasını yapmıyorsun diye. Ayıp değil mi abi? İki saattir burada uğraşıyorum. Bak yerini bile hazır etmişim. Öyle bir şey yani. Ya. Yardımcı olmuyor yani. on üç K yapıştırıyor. Lambert diye. Oğlum daha oyunun ilk safhasında bu hayvanı almak da ne bileyim ya. Açlığı çabuk düşüyor. Aa. O zaman ee, şey yapacağız bir dakika. Ne yapacağız? Tabii ki health pot. Ee, tamam bundan bir tane yedi mi? Artmadı ama neyse. Sağlığı çabuk doluyor. Peki abi bosslardan birisine yardırsak acaba? Argent var, Raptor var. Alpha Raptor var, normal Raptor. Anki var, Terzi var. Alpha Gigant bir tane daha varmış. Bu da altmış levelmiş. Ee, acaba ha, biz pra-, Prime Prime olana bakacağız. Prime Alpha Rex neredeymiş? dört yüz metre.
Oradan geçer mi lan bu? Anasını bile altmadı. Yani aynı şeyler geldi ortalama. Başka bir şey gelmedi. elli dört level oldu. iki milyon canı var zaten. Hasara bassam hepsinin ne olur? Ha böyle binli minli olsa şunlar değer ama binli minli olmadığı için değmez yani. O kadar uğraşmaya gerek yok. Bir sonraki bölüme Dragon'u alacağım. Ona haydayacağız. Tamam. Ee, peki Prime olarak yazsak bir şeyler var mı? Prime Sabertooth var. Alpha Rex var. Ankylo. Plesiosaurus. Deniz canlısı o. Bigfoot. Mosasaur var. Deniz canlısı. Prime Alpha Megalodon'dur o muhtemelen. Mamut var. Peki Prime olarak bunlar var galiba. Başka hangi canlılar var? Ben bir aşağı doğru gidip bakalım. Dodorex diyor. Yok. Dodorex falan çıkmıyor. Ben Godzilla yükledim mi lan buna? Yok, Godzilla'ya şey yüklemiştim ya. Askendat'a yüklemiştim pardon. Burada yok, bunu yüklemedim. Unutmuştum. Promethea Chaos, Dragon, Dragon bir şey diyor. Bu yok dayı. Peki. Bu ne? Burada yok. Arada böyle abuk abuk abik subuk şeyler gelebilir. Alpha T-Rex geç onu. Shadow Shadow Mane var mı lan bu haritada? Yoktur ya. Terzi, Unicorn, X'leri geç dayı. Evet, bunlar bizim için önemli. Şampiyon. Bunlar evcilleşiyor mu? Mosasaurus değil ya. Plesi, Bronto, Quetz var bir de. Snow Dragon. Zannetmiyorum olacağını. Varmış lan. Aa. Dodorex var mı lan? Yok. Ee, Tapejara kaç leveldi? yetmiş beş level. Leveli çok düşük ya. Ben levelle alakalı bir mod yükledim lan. O mod neydi o mod?
Neydi lan o mod? Ben mod yükledim ya. Bir dakika şimdi. Hatta şu an kurulu olması lazım. Yanlış bilmiyorsam. Ha, upgrade my dino. Ha. Kendi şeyi var galiba. Öyle bir şey mi var? Bir dakika. Upgrade varmış dayı. Dinozor ek istiyormuş on tane. Peki onu da bir deneriz. Modun nasıl bir şey olduğunu bilmiyorum. Bakarız, deneriz yani. İşimize yararsa kullanırız. Niye kullanmayalım? Şampiyonlar evcilleşiyor mu acaba? Upgrade var mı? Çok merak ediyorum. Şu an merak ettiğim hususlardan biri o. Prime'ları biliyorum. Yani çok da Prime yok. Dragon muhtemelen evcilleşiyordur bu. Rapsus. Yok. Celestial falan diyor. Yok. Celestial o da yok. Odric, Warcraft, Murat onlar yok. Warden'lar vardır muhtemelen. dokuz nokta bir milyon. Bunlar sonu herhalde oyunun. Poison Dragon var. Fire Dodorex. kırk beş lira. Niye leveli düşük? Warden'lar var. Fire Dragon. Poison Megalodon. Sabertooth. E bu kadar dayı. Yani bunun haricinde boss mos yok mu yani? Boss, boss terminali falan yok mu bu oyunun? Ben anlamadım. otuz beş K vuruyor. otuz beş K'ya dokuz nokta bir milyonluk bir canlıyı öldüremezsin. Bu arada. O Dragon'u alacağım. Söyleyeyim, o Dragon benim olacak. Mod biraz basitleştirilmiş. Ya da ben biraz fazla basitleştirdim. O da olabilir. Çünkü her şeyi kesip yiyorum yani şu an. Hmm, geçtim. Sen benim mıntıkamda ne arıyorsun lan? Hırbo. Burası benim mıntıkam. Akıllı olacaksın. Aklını başına toplayacaksın. Tamam, etini al. Et sende kalsın. Ben etmek istemiyorum. Oha, ağaç falan topluyor bu. Şaka mı lan bu? Ne alaka? Ağaç toplamış lan. <laughs> Olaya bak.
Nasıl ya? Ne alaka gibi bir şey yani. Ne alaka aga? Falan fistan. Nilok, Ravaim, Marmo, Marmo, Smoke, Perdition. Böyle. Muhtemelen boss terminal var ya. Usaid Tame Dragon. Legendary Celestial. Bir şeyler var dayı, var. Onlara geleceğiz de onlara gelene kadar bir şeyler var ama. O kesin yani. Ama ne olduğunu bilmiyoruz. Ee, ekstra açılması gereken bir şeyler olabilir. Bir şeyleri kestiğimiz zaman da açılacak engramlar olabilir bu arada. Onu da baştan söyleyeyim. Yani şu an kapalı olan engramlar da olabilir. Yavaş yavaş böyle bir bakacağım aşağı doğru. Belki şu an açık değil, kapalı, açılacak vesaire falan. O gibi bir şey de olabilir. Ama gördüğüm kadarıyla her şey açık. Kapalı olmayan hiçbir şey yok. Her şeyi açmışız. Ee, boss terminal var mı? Onu merak ettim. Anladığım kadarıyla yok. Herhalde vardır diye tahmin ediyorum. Yani. Neden olmasın ki? Her boss'ta olduğu gibi bunda da vardır yani tahminimce. Ee, evet. Şu an her şeyi kesebiliyorum. Güçlüyüm. Bu hayvanı aldık. Giga'yı aldık. Abi üçüncü bölüm Giga aldım ya. Seriler kısa gidecek herhalde. Öyle görünüyor. Bundan sonra hangi seri oynayacağım onu da bilmiyorum. Ama a, e, ikinci kanaldaki As- Ascended serisinde arkadaşlar o seri bittikten sonra üç tane ana mod buldum. Muazzamlar. Bir tanesi Dogs zaten. Normal Ark'taki Dogs'u getirmişler oraya. Ee, oradaki Omega ne kadar uzun sürer bilmiyorum. Ama o Omega çok uzun sürerse ikinci bir, yani bir gün Omega, bir gün Dogs, bir gün Omega, bir gün Dogs olarak da Ascended'a ata, hani şey ikinci kanala atabilirim. Bilginiz olsun. Videolar her gün gelir ama iki günde bir farklı olur. Yani bir gün Annunaki Genesis, Annunaki diyorum pardon. Dogs gelir. Bir gün şey gelir ya da Ark'ın Descended modu var. Omega'da. Belki onu da bir surprise yapabilirim ki bakacağım. Şu an saat gece bir. Arkadaşlar bu video biraz kısa olacak, kusura bakmayın. yirmi yedi dakikalık olacak. Giganotosaurus'u denedik. Bakalım bir sonraki bölümde Dragon'u aldıktan sonra işler değişecek mi yoksa farklı dinozorlara da geçip farklı şeyler yapacak mıyız? Hep beraber göreceğiz. Önce Dragon, sonra tabii ki de Dodorex'e geçiş yapacağız. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Bay bay.